Yükseköğretim Kurulu, S T K'lar, sair paydaşlarımızın çabaları yetmez. En az bu çaba kadar sektör temsilcilerinin, yani imalatın, hizmetin, ticaretin içinde bulunan temsilcilerin de taşın altına elini koyması gerekmektedir. Bu tek taraflı çözülecek bir mesele değildir. Bu açıdan hem sektör temsilcileri hem de eğitim tarafında kalan bütün temsilcilerin tam bir işbirliği içerisinde ortak hedef doğrultusunda hareket etmesi, bu ülkenin ekonomik kalkınmasında ihtiyacı duyulan gerek nitelikli personelin gerekse ara eleman ihtiyacının karşılanmasında doğrudan etkili olacaktır. Bizim derdimiz sektör, sivil toplum ve diğer paydaşlarımızla beraber yüksek öğretim alanında ihtiyacı duyulan üst niteliklere sahip personel ile ara eleman tabir edilen, daha ziyade mesleğe kısa zamanda intisap eden mezunlarımızın niteliklerini arttırmak, çağın gerektirdiği yeni becerileri ve yetenekleri bu nesillerimize, bu mezunlarımıza kazandırmaktır. Yükseköğretim Kurulu olarak meslek yüksekokullarımızda işlevini kaybetmiş, mezunlarının istihdam oranları düşük olan veya artık sektör tarafından talep edilmeyen programların gözden geçirilmesi, bu tür programların ya kapatılması ya da güncel ihtiyaçlara uygun bir şekilde dönüştürülmesi için stratejik bir süreç yürüttüğümüzü bilmenizi isterim. Organize sanayi bölgesindeki meslek yüksekokulları mezunlarının iş bulma oranları yüzde seksenlere yaklaşmaktadır. Bu ölçüde yüksek seviyelerde gerçekleşmesi bu modelin istihdam açısından son derece etkili olduğunu ortaya koymaktadır. Bu okulların açılacağı yerler belirlenirken bölgenin ekonomisine uygun programların açılması sağlanmakta ve müfredatlar işletmelerin geri bildirimleriyle güncellenmektedir. Bu modelin daha fazla yaygınlaştırılmasını ve tüm Türkiye genelinde sanayi ile eğitimi bütünleştiren bir yapının kurulmasını hedeflemekteyiz. Organize sanayi bölgesindeki meslek yüksekokulların etkili bir şekilde işlemesi için öğrencilere staj esnasında öğrencilere barınma ve ulaşım desteği sağlanması, eğitimlerinin kesintisiz ve verimli bir şekilde sürdürülmesi için